Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte işte Türk yani insan hava uçuş işte uçuş şeylerinin ismini unuttum işte. Bize uçak yani savaş uçaklarının oyunu deniyoruz arkadaşlar bizlerle birlikte. Ya daha fazla böyle video gelmesi için abone olmayı, like atmayı arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi anlayanlar şimdi anlayacaksınız. Şimdi savaş uçaklarının kalemasında yani bu drone ama. Şimdi bunları vuracağız bu askerleri. Attım şimdi bir tane bomba gitti. Bumladı. Bak bir tanesi var patladı şöyle. Bunu attık. Bu az önceki bölüm ilk iş yapanı bayağı uzun sürdü. Yani bildiğin şeyler falan kaçıştı. Askerler ama bayağı zordu yani. Tanklar falan nasıl kaçmış. Bak bu bak bunlar niye ölmüyor lan bu şeref? Patlatacağım. Nedense patlatsın yani. Ulan gerizekalılar. Öyle salak salak duracağınıza kaçsanıza lan. Şerefsiz patlattık arkadaşlar, şerefsiz. Bunlar yabancı işte ya Amerika askerleri falan filan yani. Terörist bunlar. Abi şeyi kaydetmeye başladım birden anlamadım. Reklam çıkmaya başladı. Ya abi. Arkadaşlar güçlendikçe daha çok yani bunları güçlendirebiliyoruz. Yani daha güçlü bombalar, daha, işte daha çok zarar veriyoruz. Şimdi gidelim bakalım nasıl. Ah. Yakınlaştırıyoruz işte, bakın böyle işte böyle işte böyle yapıyoruz. Şimdi burada şunlar komutanı. Ama ben şöyle bir şey yapsam ne olur? Aa bayağı asker gitti. Yani komutanları öldü. Kaçıyor şerefsiz. Aa öldü. Tek bu kaldı. Öbür askerlerin hepsi öldü. Bak şu kaçacak da. Right. Easy. Easy. Reklam verme. Arkadaşlar bugün ben reklam göstereyim diyeceksiniz ama falan bakacaksınız, şey yapabilirsiniz. Öyle yapabilirsiniz. Reklam koymayın. Arkadaşlar burada e, YouTube'a Oyun Selçuk yazıp bizim Arda'ya da birlikte çektiğinizde de orada bakabilirsiniz. Arda video Arda'ya da çektiğinizde hepsini orada devam edeyim yani. Arda'yı şey yap yani Arda'yı istiyorsanız bakmak istiyorsanız orada ortak kanalımızda çekiyoruz. Aman. Bak şerefsiz, sen nasıl bir vatan hainisin lan?
Senin ben asker yönet kafasına tüküreyim ben. Ne altına sıçtı çocuk. Bu kadar namussuz olmayın lan. Satmayın lan vatanınızı. Vallahi bizim. Nasıl kaçtı gör, altına etti lan. Headshot headshot bak öldü öldü. Ya bu nasıl bir tank lan? Yavrum bir öl artık abicim, öl. Bak F dört diyor bu da birisi mi diye. Salak havadan sıkıyor adam. Enayi. Oğlum nasıl gidiyor bak bak. Boom. Cumhurcuk cangal attı gitti. Ha. Gerizek. Bunlar niye saymadı? Bunlar niye öldürmedik biz? Bizden he onlar da geçti asker. Lan var ya, iyisini bilmiyorsunuz. İşte buraya yapın yani, abone olmuyorsun bak şey oluyorum. Bir de şey diyeceğim arkadaşlar. Yani biraz sonra yine oyuna geçeceğim. Ha bak bu da yeni sen öyle olsun. Şimdi çok reklam çıkıyor. üç tur sonra yine oyunumuzu geçeceğiz, haberiniz olsun. Gidelim. Yani böyle bayağı genç genç bir şey çıkıyor. Bakın. Ne lan bu? Burada bir sürü bilmem bir şey var. Oha oha takip ediyor. Abi çok iyiymiş bu. Şerefsiz ne yapıyor lan? Öldüreceğim ben. Ha, bizim askerleri koruyoruz. Biz de havadan bomba atıyor salakları. Şu skanı mesela şu öndekine bir Allah belası. Tankı da öldürelim. Babacık geliyor babacık. Ha bak bizimki orada. Bizimki ölme. Mahmut oğlum ölme sakın al. Nereye sıkıyorsun? Adam nereye sıkıyor? Ya ne güzel reklam verme sandım ya. İyi en azından şey verdi lan. Neydi o? Kısa verdi. Tamamdır. Güçlendirdik. Bu iyiymiş lan, böyle takip edip bakıyor. Bakın neymiş bakalım. Bak ki bu sefer yakındayız ve helikopter var. Bence helikopter patlatalım. Bak böyle çok güzel oldu. Böyle. Şimdi ne oluyor lan bunlar ya? Şu helikopteri bir indirelim. Dur dur. Hmm, şu. Dur dur şu çalışıyor. Şunu şaptırmayalım arkadaşlar. Kaçmasın bunlar.
Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar, şimdi kesin bir şeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir dahaki oyunumuza girdik. Bir dahaki oyunumuz böyle. Bilmiyorum. Ben yani gerçekçiydi ben gördüğümde. Bakın gerçekten öyle miymiş? Aynı giriyor. Aa, gitti. Aa. Ya onun gibi değil yani, biraz şeymiş yani. Şerefsiz, sen nasıl ölmedin lan? Başkanımıza çekecek. Bir kişi öldürdü, Allah'ın belanı versin. Abi reklam, reklam istemiyorum abi bak. Aha. Şş, şş, şş. Bugün güzelmiş. Yürü köyüne. Allah belanı versin şerefsiz. Oy. Kim bilir ne arkadaşlar neler yapıyor bu adam. Bilemeyiz kardeş. Hı. Arkadaşlar burada bir dahaki videomuzuna bakayım. Onu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar şimdi biraz sonra bir tane videomuza bakacağız. O kanalda, o kanalda abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bundan da beş tur atar sonra oraya bakarız. Bu ne lan? Bunlar herhalde terörist gibi bir şey bunlar. Silahını çaldım. Şeref yat lan silahını al. Yat lan, yat lan, kes lan, kes lan, yat lan. Reklam vermiyor arkadaşlar. Ben öyle sandım. O zaman, o yüzden zaten açtım heyecanlı. Sonra reklam vermeye başladı. Allah'ım içim. Abi bir an altıma ettim. Yemin ederim altıma yaptım. Yemin ederim ödüm patladı. Arda da konuşuyor sana küfür etti sana. <laughs> Allah belanı versin. Yapma bitti. Bu yaptığın şeyi yani tuz şeyler görsen adamın. Burada bu hepsi şaka. Bu Arda değildir. Son yazıp bilmeyenler sonra anlamın gibi anlaman yazmıyorsun. Ben sakın abisi yapma. Yapma abisi yapma ya. Ayıptır yani. Oğlum. İn bak şerefsiz. Döktürmeye çalışıyor diyorum. Start. Başlat. At ben. Yaşanır mı? Abisi. Abi kurşun kalmış. He, headshot. Bir dakika, ne yapacağız biz o zaman? Bir sıktım mı öldün.
Kafadan gitti bu. Bu ne lan? Bu kadar mıydı? Arkadaşlar hadi şimdi Arda'nın şeye bakalım. Arkadaşlar şimdi kanal bu. Oyun Selçuk yazmak. Oyun yazmayın. Oyun yazınca çıkmıyor. Oyun Selçuk yazıp bulabilirsiniz. Şimdi logosu bu. Arkadaşlar daha yeni geçtik burada. Evet. Ama buradan red git yapacağım. Red git. Arkadaşlar burası son iki video. Şeydir, haberin olsun yani. Ben yokum. Yani ben bir videoda varım şu an, haberiniz olsun. O da en alttaki. Ama artık gidip kendi kendi çektiğinden. Ben normalde ben söyledim, kızdım ona. Bir daha çekmez diye umut ediyorum. Gel en son attığı video bakalım. Ben de bakmadım şimdi. Bakalım ne. Şöyle sesini yükselteyim diye.
Için ben de bilmiyorum. Bu arkadaşlar bu hesap ben Mustafa hakkında bir şey demeyeceğim. Onun da işleri var herhalde. İşini yapsın. Ben bir şey demiyorum.
Bakın hocam normal bir tepki videosu.
Sadece oyun birazcık arkadaşlar bende yok, haberin olsun. Oyunu yeni giydim. Ben de birazcık video çektiğim için oluyor.
Aga be yok dostu kapağını açılmıyor. Duygulandım. Arkadaşlar kasmıyor. Niye böyle diyorsun? Arda'nın interneti kötü.
Bilmiyorum, ben neden video çektiğim zaman sinirleri
Bilsem bilmiyorum. Yani o yüzden internetten dolayı yani kasa kasa şey yapmıştır, haberin olsun.
oyun yüklenmiyor.
Bir de biz iki tane yesin videosu çektik.
Anlamadım. Canlı yayınlarda da bakarsanız
Onlar da eklenir. Yani bir gün belki onları izleyeceğiz. Ara sıra bakarız. Bunları söyleyeyim. Şimdi izle.
arkadaşlar ben canlı yayında bir sıkıntı var bende, haberiniz olsun.
Canlı yayın açıyor arkadaşlar. Canlı yayınlarda. Bayağı uzun bir iki saat çekiyoruz da biz olsun.
Anladım.
Yani oyunlara gidip de bizim canlı yayınımızda görebilirsiniz.
Sonra
Görebilirsiniz. Kaç dakika video? On bir dakika.
yine söyle bak onları
Bunların haberi yoktur. Böyle hiçbirinin haberi yok. Video çıkmış. Bakayım kaç izlenmiş video.
açıyorum.
on altı görüntülenme. Benimki. Hadi bak. Lan bakon niye itiyorsun oğlum? Sen bakonları sevmiyor musun? Arda kardeş. Allah bak. Sen, sen ne yapıyorsun oğlum? Ya kızım. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Bak oğlum şüpheleniyorum. Bak kanala şey yapma. Roket gibi şey mi?
Böyle
Diyor da duymuyor. E, duymuyor şu an ne dediğini bilmiyorum artık. Şey yapma kardeşim, şey yapma. Özür dilerim. <laughs> Duymuyor şu an. Arkadaşlar oyun sesini çok az bir şarjda. Çünkü ben normal hayatta böyle burada konuşurken bir hoparlör fırlıyor çocuk. Arka ses bana geliyor bak. Ben video falan açmaya gerek kalmıyor bir şey.
Ceset çıktı.
Yani ben Arda'ya söyleyeyim ona yani şey yapmasın. Burada bak şu en üstteki süpbesi bizim eski kanalın Legos haberin olsun. Ne alaka şey için değil şey. Ama isterseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalda yapmayı unutmayın.
Bakalım. Burada takılmazsa
Bu Arda yani bir onunla bakarız ama şimdi arkadaşlar o ses baya büyük çıkıyor yani sağır olabilirsiniz.
arkadaşlar bu, bu akşam yine video çekeceğim kanalda video.
Hatta bir tane biz bir şeye dalga geçiyoruz. Bir tane jump scare gibi bir şey çıkıyor bu ses.
Belki yarın akşam da olabilir.
Yani çok yüksek, o yüzden onu açmayacağım. Ama şey yaparız.
dört bin sekiz yüz dört bin iki olacak.
Arda'ya onu atınca isim oyunu ona bakarız.
Türkiye Kanada.
Ona ben varım.
Ve arkadaşlar Kanada bir tane bölgesini alacak.
Ona bakarız. Ben bakayım sesini kontrol etmek için. Sonra bakmam. Ama bak işte eğlendim ben.
Yani bir tane
Bayağı eğleniyorum yani. Video çekemeyecek ona diyorum.
yani bir falan olabilir yani bunun sonu. Çünkü ben baktım.
Yani kanalımız bir oyun gibi oyun.
Ben buradan bir bölge aldım ve orada
Yapacak bir şey yok. Oyun Selçuk. Bir canlı yayın özet yapınız. Arkadaşlar şimdi şey, şey diyeceksiniz. Onu söyleyeyim. Nasıl tam girdiğiniz şeyi. Nasıl girdiğiniz şeye diyeceksiniz büyük ihtimalle. Arkadaşlar biz YouTube'a istek attık. Canlı yayın açmış. O yüzden mesela ben şu an dur lan çıktım ya. Oradan artıya bassam. Şuradan can canlı yayına bassam yani şeyler olabilir. O yüzden söyleyeyim. Arkadaşlar benden bu kadar. Görüşmemek üzere. Görüşmek üzere. Bye bye bye.